Değerli izleyicilerimiz, İstanbul Bağcılar Belediyesi sınırları içerisinde Archem e, biyoteknoloji ürünleri üreten e, Yönetim Kurulu Başkanı Doktor Salih Uca Bey'i ziyarete geldik. Ege T V Marmara Bölge ekibi olarak. Bu tesisle alakalı neler söyleyeceksiniz?
Mehmet Bey, öncelikle tekrar hoş geldiniz, şeref verdiniz. Ee, biz tabii Archem e, yirmi yıllık mazisi olan bir firma ve global partnerlerle de köklü işbirliklerimiz var bugüne kadar. Ee, hem partnerlerimizin taleplerinin artması, hem firma cirosunun son sekiz dokuz yıl içerisinde her yıl yüzde onla yüzde kırk arası döviz üzerinden artıyor olması nedeniyle e, firmanın birkaç yıl sonraki vizyonu da hesaba katarak e, ihtiyacımızın yaklaşık iki kat, iki kat büyüğü kadar bir yere e, taşınmış olduk. E, çalıştığımız firmalar, e, biz e, bir üretimde on beş milyon civarı test üretiyoruz. Tek batch üretimimiz, üç günlük e, mesela bir H D L kolesterol kiti üretimimiz on beş milyon hastaya yetiyor. Haliyle biz e, ürünleri ürettikten sonra e, müşterilere perakende olarak istesek de satamıyoruz. Bizim sektörümüzde dünya yüz yirmi milyar dolarlık e, dünya laboratuvar sanayi piyasasının yüzde seksen beşi dört veya beş global firmanın elinde. Biz de bu beş firmanın en az üçüyle, belki daha fazlasıyla e, global anlaşmalar imzaladık. Biz sektörümüzün lideri olan ilk üç firmaya, ilk dört firmaya e, ürün üretiyoruz. Kendi markamızla veya kendilerinin markasıyla kendilerine ürün tedarik ediyoruz. Bu yönüyle bakıldığında Archem ürünleri global akseptansı olan, Türkiye ve Türkiye dışında sektörün en büyük ve en kaliteli oyuncularının e, kabul ettiği ve takdir ettiği kalite ve <clears throat> özellikle olan ürünler. Yaklaşık iki ay kadar önce Sayın Cumhurbaşkanımız bir kararname imzaladı. Bununla beraber e, Sağlık Endüstrisi Başkanlığı adı altında bir başkanlık kuruluyor. Bu başkanlıkla beraber biz yerli üreticiler, bakanlıklardan bağımsız ve bakanlıklarla belki eşgüdümde olan bir kurumun hem himayesine, hem tasarrufuna, hem kurumun desteğine de girmiş olmuş olacağız. Bu yerli ürünler, Türkiye'de üretilen yerelleşmiş veya yerli ürünlerle ilgili ciddi bir katkı haberi. Biz bununla inşallah en kısa zamanda meyveleriyle tanışma üzerine de sabırsızlanıyoruz.
İnşallah. Hocam son olarak e, maskeleri ne zaman atacağız? E, hatta vatandaşlarımız aşı konusunda tereddütler yaşıyorlar. Böyle aslı olmayan bilgiler piyasada, sosyal medyada dolaşıyor. Aşı konusunda net olarak neler söylemek istersiniz izleyicilerimize?
Biz burada ben yirmi iki yıldır ekibimizle beraber biyoteknolojik ürünler üretiyoruz. Biz ve dünyada henüz hiçbir firma, hiçbir biyoteknolojik ürün içerisinde öyle bit yerleştirecek, Wi-Fi ile irtibat kuracak, işte Bluetooth'la çalışacak, böyle bir teknoloji hiç kimse henüz jenere etmedi.
Yani muhtemel jenere edilme tarihi de belki elli yıl sonra, belki iki yüz yıl sonra olabilir. E, bu tarz safsatalar, bu tarz yanlış e, yargıların ana sebebi bizim insanımızın aşıdan e, kaçıp e, bu hastalıkla daha fazla e, alude olup daha fazla efor sarf etmemiz amaçlı bu dezenformasyonlar ülkemizde yapılıyor. Kesinlikle hiçbirisine itibar etmeyelim. Hem BioNTech aşısı hem Sinovac aşısı ile ilgili hiçbir şekilde hiçbir endişe duymasınlar. Ee, yani AstraZeneca ile ilgili ufak tefek bir şeyler söylendi. O risklere rağmen Avrupalılar o riski kabul ederek o aşıyı yaptılar. Bizim ülkemizde dünyanın en risksiz iki aşısı yapılıyor. Ben e, kendim e, bir hafta önce BioNTech aşısını oldum. Ee, daha önce de yaklaşık altı yedi ay kadar önce bir dostumdan rica ederek Sinovac aşısı getirtmiştim Çin'den. Ee, o aşıyı oldum. Bugün tamamlama dozumu oldum bir hafta kadar önce. Ee, tabii ki aşıların az da olsa yan etkileri, riskleri var. Ama bir e, antibiyotiğin, herhangi bir vitamin ilacının, hatta bir gıdanın bile alerjisinin olduğunu biliyoruz. Mesela karpuz alerjisi var, domates alerjisi var. E, bu tarz ilaç alerjisinin kesinlikle üstüne çıkmayacak düzeyde e, negligible dediğimiz ihmal edilebilir e, alerjiler sınıfında, riskler sınıfında hiç endişe etmesinler. Bu aşıyı herkes gönül ferahlığıyla her iki aşıyı yapabilir durumda.
Herkes dört bin metrekare çok büyük bir alan, e, sağlık sektöründe e, mükemmel bir tesis. Ne kadar bir bütçe ayırdınız acaba böyle bir tesisi ayağa kaldı? Uluslararası bir tesis, yani normal bir tesisin dışında bir e, yatırım.
Evet, evet. Yaklaşık e, tabii bu tür e, tesislerde e, bütün ekibin e, alın teri, göz nuru, el emeği var. Bütün çalışan arkadaşlarımızın hepsinin çok ciddi emekleri oldu. Bu emeklerden bağımsız olarak, yani firmalık, firmanın yirmi yıllık inovasyon, know-how ve oluşmuş e, birikimlerinden bağımsız olarak mali anlamda sadece harcanan eğer rakamları konuşacak olursak yaklaşık on beş milyon T L civarı bir e, infrastructure, altyapı yatırımıyla burayı yaptık.
Hayırlı olsun ülkemize diyoruz.
Teşekkürler ederim.
Biyoteknoloji olarak üretimde e, ihracatta rolünüz e, nasıl? Biraz da bundan izleyicilerimize bahsedelim.
E, Mehmet Bey, malumunuz bütün sektörlerde, Türkiye'nin her tarafında, e, Türkiye'de e, ve dünyada Covid'e bağlı bir geri gidiş var. Ticari anlamda firmaların ciroları genel olarak düştü. Bizim muadilimiz olan bütün sektörlerde, yani biz laboratuvar sanayisi üzerine çalışıyoruz. Bizim e, aynı muadilimiz işleri yapan e, firmaların ciroları bu sene yüzde kırk ile yüzde altmış arası düştü. Çünkü insanlar daha az hastaneye gidiyor. Covid'den dolayı hastaneler, Covid'e dedike çalıştıkları için hastaneler de kısmen risk unsuru taşıdıkları için Covid bulaşı açısından e, tabii ki cirolar çok ciddi her tarafta düştü.
E, buna rağmen bizim Türkiye içi ciromuz yüzde kırk kadar, kırk beş kadar arttı e, T L üzerinden. E, uluslararası ciromuz da yaklaşık altı yedi kat kadar arttı. E, toplamda eskiden ihracat payımız yüzde on ile yüzde yirmi arasıydı. Şu an ihracat payımız yüzde altmışlar, yüzde elliler civarında. Bu sene sonu itibariyle hedefimiz yüzde seksen civarı ihracata çıkartmak. Biz de bu beş firmanın en az üçüyle, belki daha fazlasıyla e, global anlaşmalar imzaladık. Yani e, Türkiye'deki bayileri üzerinden e, işte Almanya'daki, Amerika'daki, Çin'deki veya Japonya'daki e, bu firmaların merkezleriyle global sözleşmeler imzalayarak, tabii ki onların denetimine de aynı zamanda girerek, denetimden kastımız da ürün kalitesi, ürün üretim süreçleri, ürünün arka servis destek süreçleriyle ilgili e, uluslararası denetimleri, bazen unannounced dediğimiz habersiz ani denetimler, bazen de official dediğimiz iki üç yıl, iki üç ay önceden, bazen altı ay önceden e, haber verilerek yapılan hazırlık denetimleriyle beraber haber vererek yapılan denetimlerle bu global firmaların da denetim altındayız. Daha basitçe ifade etmek gerekirse, biz sektörümüzün lideri olan ilk üç firmaya, ilk dört firmaya e, ürün üretiyoruz. Kendi markamızla veya kendilerinin markasıyla kendilerine ürün tedarik ediyoruz. Bu yönüyle bakıldığında Archem ürünleri global akseptansı olan, Türkiye ve Türkiye dışında sektörün en büyük ve en kaliteli oyuncularının e, kabul ettiği ve takdir ettiği kalite ve <clears throat> özellikle olan ürünler.
Hocam, ülkemize böyle e, tam sağlık sektörünün pandemi döneminde ihtiyacı olan bir dönemde mükemmel bir tesis kazandığınız için e, teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun diyoruz.
Teşekkürler ederim. E, Mehmet Bey, e, bizim ülke olarak pandemi zamanında e, bir kayıplarımız oldu. E, bütün dünya kayıplarını katma değerli ürünlerle kapatmaya çalışıyor. Bizim burada global firmalara, global firmalardan kastım da Avrupa'nın, Amerika'nın en göz bebeği, en değerli firmaları. Bu firmalara bizim üretim ve teknolojisi, know-how'ı, formülasyonu bize ait olmak kaydıyla üretip sattığımız ürünlerin e, kilo başı fiyatları ortalama yüz euro ile üç bin dört bin euro arasında bu fiyatlarla biz satış yapıyoruz kendilerine. Gerçekten katma değeri yüksek ürünler. Ülke olarak pandemiden hızlı çıkışımızın galiba yolu da e, bu tarz biyoteknoloji olan firmaların e, önünü açmak, bunlara destek olmak.